Merhaba sevgili canlar. Mafyacı çete lideri Sedat Peker konuştukça Saray Cumhuriyeti'nin duvarlarından pislik akıyor. Sedat Peker 7. videosunu yayınladı. Sedat Peker yayınladığı 7. videosunda gazeteci Uğur Mumcu'yla Kürt işverenlerinin Mehmet Ağar'a bağlı çeteler tarafından katledildiğini açıkladı. Sedat Peker'in bu açıklamalarında ortaya çıkan başka bir gerçekse İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun boğazına kadar suça batmış bir insan olduğu gerçeğidir. Bu açıklamaları yaparken şöyle bir cümle de kurdu. Hepimiz aynı pisliyiz. Evet, bunların hepsi aynı pislik. Bunların hepsinin elinde ilericilerin, devrimcilerin, mazlumların, masum insanların kanı var. Çete reisi bu videosunda katliamcıların, mafyacıların yaptıkları tüm kirli işlerde, işledikleri cinayetlerde, topluluklara yönelik yaptıkları katliamlarda vatanı, milleti, dini nasıl kullandıklarını da itiraf etti. Ağızlarını her açtıklarında vatanseverlikten, yerli milli olmadan, dindarlıktan, imandan söz eden Mehmet Ağar'ların, Çakıcıların, Veli Küçüklerin, Korkut Ekenlerin ve bunlara benzer halk düşmanı çetecilerin, faşistlerin vatanseverlikle, halkın değer yargılarıyla, dinle bir ilgilerinin olmadığını, yaptıkları her türlü pisliği kendi pis çıkarlar için yaptıklarını, bir dönem birlikte hareket ettikleri, aynı pis işleri birlikte yaptıkları, birlikte cinayet işledikleri, saldırılar düzenledikleri bir dönemki çete arkadaşları Sedat Peker'in yaptığı açıklamalardan görüyoruz. Sedat Peker'in yaptığı bu açıklamalar bize Türkiye'de bir dönem başbakanlık yapan Binali Yıldırım'ın oğlunun da bu çete faaliyetlerin içinde olduğunu gösteriyor. Yani demem o ki bu pisliğin içinde tek başına Mehmet Ağar, Çakıcı ve benzeri çete elemanları yok. Bu pisliğin içinde AKP iktidarı ve Cumhur İttifakı da var.